Gördüğümüz zaman ağaçlar, şeyler arkasına kaçıyoruz. Görmesin.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Sebahat Altınkaya ve Yönetim Kurulu üyeleri Gazipaşa Caddesi'nde kadınlara karanfil dağıttılar.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Altınkaya Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı.
Tüm kadınlarımıza öncelikle merhabalar diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları olarak Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart Kadınlar Günü'nü karanfille kutlamaya başladık. Kadınlarımızın her biri vatandır. Kadın annedir, eştir, e, kadın toplumun aynasıdır. E, kadınlar her konuda fedakardır. Vatanım benim, bayrağım benim, ezanım benim diyen tüm kadınlara hürmetlerimizi sunuyoruz. Milletimizin güçlü olması için kadınlarımızın her daim e, yükselişe geçmesini diliyorum. Ticaretten, ekonomiden, e, siyasete, eğitime, her alanda başarılı olmalarını diliyoruz. sekiz e, depremde kayıplarımız için buradan kaybettiğimiz annelerimizi rahmetle anıyoruz. Aziz şehitlerimizin annelerine hürmetlerimizi sunuyoruz. Tüm dünya kadınlarının Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcısı Serdar Yaralı da şunları söyledi.
Milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu e, kadınlarımızın özel gününde e, sıkıntı yaşadığımız, depremden dolayı sıkıntı yaşadığımız şu günlerde bayanlarımızın e, yüzünde bir nebze tebessüm oluşturmak için e, böyle bir etkinlik düzenledik. E, cinsiyet ayrımından dolayı sıkıntı çeken, özellikle ülkemizde kadın cinayetlerinin son bulması en büyük temennimizdir. Bunun için bizler e, Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları e, hem genel e, merkez nezdinde hem alt teşkilatlar e, gerekli bütün e, mücadeleyi vermektedir. E, bu vesileyle e, sekiz Mart Dünya Emek, Kad-, e, Emekçi Kadınlar Günü'nü e, kutluyorum. E, bu özel günü başta şehit anneleri olmak üzere bütün dünya kadınlarına armağan ediyorum. Teşekkür ederim.